Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan beş araba arka arkaya taşıdıkla karşınızdayım. Nasılsınız? Keyiften umarım her zamankinin bin kaçtığındadır. Dostlarım video başlamadan önce kanala ilk defa geldiysen bir like atarsan sevinirim. Bir tane de yorum bırakırsan sevinirim. Çünkü bunlar çok önemli. Bu son zamanlarda yorumlarımız düşmüş. Hatta şöyle yapacağız. Geçen gün bir videoda yapmıştım ve gerçekten güzel bir destek gördü. Bu videoya bir tane yorum bırak, tamam mı? beş arabayı izledim, tacımı isterim yaz. Eğer yorumuna cevap vermezsem like atma, o kadar diyorum. Ama like at gene de <laughs> sayımız böyle olsa her türlü senin yorumunu okuyacağım diyelim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Fiat Fiorino olayımızı anlatayım. Fiat Fiorino, Fiorino ile başlayacağız. Yavaş yavaş kademe kademe yükseleceğiz. Buradan gideceğiz bir arabanın arkasına, ondan. Zaten kapakta gördünüz ya, başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi arabalar arka arkaya böyle taşımaya çalışacağız. Bakalım kaç tane ticarimiz kaç tane arabayı nasıl taşıyacak bilmiyorum ama çok eğlenceli düşündüğüm bir seri aga. Ben bu seriyi seviyorum aga açıkçası. Bakalım ne yapacağız. Hadi bakayım şöyle bir el frenini gazlaya gazlaya. Ana şeyi açmayı unutmuşum lan, bir saniye. Port bir açmayı unutmuşum. <laughs> Hadi bakayım şöyle. Ticari deyince de ya kardeş her türlü el freni çekilir abi. Bizde böyle kardeş. <laughs> Bu arabanın biraz camları karanlık. Biraz zibideydi işte ama. Ay vitesten çıktı, bir senkron vurdu. Abo pistol halimizi halledik az kalsın. <laughs> Olur öyle şeyler ya. Şimdi ilk arabamız burada direkt, tamam mı? Burada geleceğiz. Bu arabanın arkasına bindireceğiz. Doblo var. Akin Doblosu. Onun arkasına bindireceğiz arabayı. Sonra bir sonraki arabaya gideceğiz. Böyle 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 böyle. Dur lan, arabayı stop ettim. <laughs> Mesela ilk bu arabayı alacağız, Fiorino'yu. Aki'nin Doblosu'nun arkasına bineceğiz. Buradan gideceğiz başka bir araba, o arabaya başka arabaya, en sonunda bakalım hangi arabaya üstüne bineceğiz. En sonraki arabaya gerçekten yazık olacak. Oha ne bağırıyorsun oğlum? Oo Doblo biraz sinirli. Doblo şşş. Bağırma oğlum, ne bağırıyorsun milletin içine? Oğlum manyak mısın? Tamam sensin. Tamam sensin. Aslansın sen, kaplansın sen. <laughs> Akin Doblo'sunu o zamandır görmüyorduk piyasayı değil mi? Bunun V ikisi gelir ya belki. Ha, her an her şey olabilir ha. Aki yok mu bir proje? Aki'ye buradan seslenelim, belki izler videoyu. İzliyor zaten biliyorum da. Aki böyle gidiyor. Tamam, kahvaltı yaparken izliyor. Burada ne diyor lan diye. <laughs> Bana mesaj atıyor. <laughs> Şöyle döneyim agam. Şuradan indirsem bindirebilir miyim? Herhalde bindiririm ya. Neyse şuraya da geçireyim, öyle bindireyim. Ne olur ne olmaz şimdi burada takılacak falan filan. Abi daha geçmeden takıldı ya. Geçseydi bari öyle takılsaydı. <laughs> Neyse şöyle geçeyim agam. Bin bak şunları. İndir kardeş şunu iyice indir indir indir. İndirdik mi? Ha indirmişiz, tamam. on numara mal. Gideyim Fiorino'ya bindireyim. Bak şimdi bunu bunun üstüne bindireceğiz. Biraz gideceğiz ileri. İleride başka bir tanesi üstüne bindireceğiz. Onunla da gideceğiz. Başka bir tane ve beş araba üst üste taşıyacağız. Bakalım en son bindirdiğimiz araba nasıl işkence çekecek. Çünkü biliyorsunuz ki bu seride gerçekten üst düzey işkence çeken arabalar oldu.
Vites birimiz her zaman gibi. Sizler ömür. <laughs> Yaşıyor be. Yaşıyor. Bu arada ticari videolar çok gelmeye başladı değil mi? Neden? Çünkü hep ticari arabası yapıyoruz. Bizim moto gibi tam teşkilat ticari arabalara giriştik aga. B M G T R deyince ticari aklımıza geliyor. <laughs> Dünyanın en güzel Allah ne en güzel oyunu sonuçta değil mi ya? Biz de bunu değerlendiriyoruz zaten. Şimdi biz bunu bindirdik. Bunu buraya bindirdik. O on numara. Tam oradan binince. Evet, kaldıracak mı? Kaldırabiliyor mu? Vallahi kaldırdı gibi. Yani kaldırdı. Kaldırdı da nasıl kaldırdı? <laughs> O biraz sıkıntı. Bir dakika. Bir, bir Y yaptık. Bir de şunu da kaldır. İki tekeri kaldıracağım. Sadece ön değil. Heh, böyle iyice kaldıralım. En arkadaki X kalsın ki. Belki bir şey yarar. <laughs> Yaramayacak ama olsun. Bakın Doblo'ya nasıl yük. Doblo'ya fazla yük binmedi ya. Doblo taşır abi ya. Doblo'ya güveniyoruz. Değil mi? Doblo da kendine güvenirse. Doblo kendine güvenmiyor pek ya. <laughs> Bir ses çıkıyor. Daha demin bağıran araba şimdi sesi duyamıyoruz. Ne oldu lan Doblo? Sesim mi kısıldı? Tabi son gelen güncellemeyle arabanın bazı özellikleri uçtu aga. Şu arabanın özellikli ya aga. Bir kişilik bir güncelleme getiriyorlar. Yani öyle çok da üstünüze bir güncelleme getirmediler ama işte yani götüren götürüyor yani. Özellik götürdü. Şu arabamız bozuldu gene her zamanki gibi. Alıştık artık kardeş, kafaya takmıyoruz. <laughs> Şimdi aa bir dakika, merak ettiğim bir şey vardı. Acaba şu sinyali verdiğimiz en arkadaki, ana bu da yanıyor. Bakın en arkadaki sinyal de yanıyor. O da güzelmiş. Bakayım gaza basınca gidiyor mu? Yok abi. Zorlanıyor. Evet, ilk üç araba sıkıntı yok. İlk üç araba taşır. Ondan sonraki biraz zorlanacak gibi ve geliyor. Evet şimdi aldık Marus modunu Aki'ye, Akir modunda Ahmet'in, yo Marus moduna bindireceğiz. O da Marus'un değil mi? Hani o da Marus modu. <laughs> Hadi bakayım şimdi olacak. Ortalık biraz karışacak. Evet. Ne haber lan Marus'un diğer modu. Bu arada bu üçü de bizim mod ekibimin arabaları. Buradan selam olsun üçüne de. Hepsi Discord adresimizde var. İndirip oynayabilirsiniz sizler de. Hadi bakayım. Kornet biraz iddialı. Ben Kornet'e güveniyorum bu konuda. Bak Kornet en güvendiğim Kornet. Bir de bizim Hasan şey var. Kombosu. Bakın o ne yapacak. Allah dur. Hasan'ım Hasan'ım sınava çalışmaya başladı. Hasan'ım bir süre piyasada yok. Üniversite sınavı hazırlığı falan filan yapacak bu sene. Bir süre Hasan'ım yok. Buradan selam olsun Hasan'ıma eğer izlersen. Hasan'ım! <laughs> İki gözüm çiçekledi. Sınav hazırlanıyor. <laughs> Hadi bakayım şimdi. Üf, şu dumana bak. Bu nasıl bir duman? Şunu biraz daha sesini çıkartsak mı? Açayım mı? Açayım ya, bağırsın aga. Hangi arabaya bindim lan ben?
Hah, indir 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 yere. Ha, iyice indirdik yere. Bakalım ne yapacak. Ne haber lan? Doblo. Hadi bakayım aslanım. Bin. Çek el freni. İstop edecektiler, araba kalkamadı. <laughs> Şöyle tam oturuyor. Mis. on numara var. Şuradan bir istop ettirelim arabayı. Vitese takalım. Kaymasın araba. Kayar yoksa. Ne olur ne olmaz. Şuraya tam şuradan binersek ona biniyoruz. Aynen öyle. Şimdi bunda iki tanesini mi kaldırsam tek bir tane mi kaldırsam onu bilmiyorum. Eğer önü de kaldırırsam bu sefer araba yük arkaya biner mi? Neyse şimdi kaldıracağım lan. Dur, onu da kaldıracağım ya. Hadi bak kaldırdım. Ha, iyice kaldırdım. Bakalım ne olacak. Böyle dik olduğu için inşallah düşmez. Yani düşmez gibi geliyor. İnşallah düşmez. <laughs> Üçüncü arabayı da bindirdik. Şimdi bak. Bu dakikadan sonra olaylar biraz sıkıntıya binecek. Çünkü üç, iki araba her türlü taşır yani. Doblo, Fiorino, Tatalola, Fiat kardeşleri arka arkaya koydu. Şimdi bu araba Connect güçlü bir araba biliyoruz. Dağ keçisi. Bizim Anadolu'da her tarafta kullanılıyor yani. Ford'un arabaları iyidir, güçlüdür. Bakalım ne yapacak bilmiyorum. Ama bundan Hyundai'ye gidiyoruz. Hyundai'ye biraz işkence çekeceğim. Oradansa en büyük sıkıntı da komboda ya. Ona fazla bir şey yapmadık. Aslında onun motoru çok güçlü yapacaktı. Ben zaman dedim ki güçlü yapma dedim. Gerçekçi olsun, realistik olsun diye. Biraz güçsüz yapmıştık. Bir dakika bakayım şunun motoru ne durumda. Şöyle bir bakalım dur. Hadi şöyle roleplay tadını yapayım ha. Bakalım ne durumda motoru. Taşıyacağım mı lan? Taşıyabileceğim mi lan sen bunları? <laughs> Aslanım benim be. Hadi bakayım yaparsın aslanım. <laughs> Bin abi arabaya. Kapat kapıyı. Hadi bakayım ışığı yak. Hadi bakayım. Oğlum taşı lan. Deli gibi pati atıyor ama gitme desen yok. <laughs> Ama gider gider. üç arabada gider ya. O kadar beklediğim gibi olmadı. Harbiden bekledim, korktum ben. Allah. Yalnız frene bastım. Arkayı biraz savurdu. Bir tık korktum. Şu an bir tık korku başlattı bende. Daha ikinci arabadan böyle savurduysa biz üçüncü, dördüncü arabada var ya. Çok zor. Çok zor. Bir de şimdi mesafemiz uzadı. Daha dünkü kısa mesafeye gitmeyeceğim. Biraz daha uzana gideceğim. Burada yavaş geç, zıplamasınlar. Eyvah. Oğlum dursana lan araba. Abi araba durmuyor. Vallahi fren tutmuyor. Bir dakika bak şöyle bir. Yok abi fren sıkıntı. Vallahi fren çok sıkıntı. Mokoko olabilir. Her an her şey olabilir. Haberiniz olsun. Benden duydunuz, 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 duymadınız, duysaydınız. <laughs> Keşke duysaydınız derim yani o derece şu anda. Biraz zor gibi ya. Hani belki Yok abi çok zor ya. Belkisi belkisi yok abi. Harbi çok zor ya. Abi üçüncü, dördüncü, dördüncü araba Hyundai çekebilecek mi acaba ya? <laughs> Hyundai'yi geçtim, acaba diğeri ne yapacak? O daha tehlikeli. Hadi Hyundai'yi de bir şekilde hallettik. üç araba, dört araba. Komboyu ne yapacağız? Bakın burada çıkacak mı? Acaba dursam kalkar mı lan? Bir dakika buradan. Merak ettim. Kalkmazsa niye durdum diye iş, laf edebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Üf, çıkan duvara bak. <laughs> Lastik yaktım. Deli gibi lastik. Üf ne biçim lastik koktu ya. Fena lastik koktu var ya. Aslansın sen be. Kaplansın sen. Yaparsın sen. Al vites iki. Ha. Fazla zorlamayayım diyorum da. Zorlamasak da tadı kalmaz değil mi yani? Ya bu oyunun sesini ben anlayamadım abi. Bazen çok yüksek geliyor, bazen çok düşük geliyor. Açtım. Oyunun sesi, arabalarda bir gariplik var ya. Abi biraz hızlı gideceğim ya. Hadi biraz git ya. <laughs> Acaba şu bayırdan çıkar mıydı ya? Deneyim mi lan chat? Bu yükle şuradan çıkar mı? Denesem mi ya? He? Çıkar mıydı lan? Ya tüh, oradan gidecektim. Yanlış yaptım ben ya. Ben sola girecektim, sonra sağa girecektim. Orada aradan çıkacaktım bak. Video ile planlamıştım. Olmadı. Tam istediğim gibi olmadı ya. Tüh. Bir tur daha mı atsam? Yavaş git Fero. Yavaş yavaş şimdi. Buradan direkt soldan sağ yaparsa şu araya takılır. Buradan soldan tam tur atıp şu aralar aralar ooo bayağı sıkıntı. Evet, Hyundai'ye geldik. Hyundai ne haber lan? Hyundai bakalım ne yapacak. Şöyle döneyim. Şimdi Hyundai'ye dönüp geleceğiz. Arkasına bineceğiz. İleriden dönsek. Öyle yapayım. Hatta şurada şey yapayım. Bir dakika. Bekle. Güneş nereden vuruyor? Güneş oradan vuruyor. O zaman biz buradan bakacağız ki gölge bu tarafa vursun. <laughs> Arabayı stop edecekti. <laughs> Geniş al iyice. Al genişi. Oğlum gelsene, dön artık ya. Dönmüyor arabaya. Ha? Şöyle aslansın sen. Tak tak. Hadi bakayım. <laughs> Dön dön. Eyvah, nereye gidiyorsun Fero? Oba dur, bir tane daha varmış burada. İstop ettik lan arabayla.
Şöyle çapraz çapraz. Aslan. Eyvah dön lan. Abi dönemiyorum arabayla. Ha döndük. Şimdi bunda şöyle dikkatli gitmemiz lazım. Evet ben gel. Eyvah. Eyvah çok geç döndürdüm. Ee, o nasıl oldu ya? Öndeki arabalar hiçbiri oraya takılmayıp en arkadaki araba oraya nasıl takılabilir abi? Bakın şimdi. Zamanında üç dorse E T S sürmüşlüğümüz var yani. Yani. Gördüğünüz gibi buradan da kurtulmasını biliriz biz. Buradan şöyle almamız lazım acilen. Yine takılır mı? <laughs> Geri takıldı. <laughs> Nasıl yapacağız lan? <laughs> Abi. İstop ettik gene. Bir de iyice kenetlendim şu anda var ya. Şuradan. Ha. Bekleyin şimdi. Abi takıldım yere bak ya. Ha. Biz zamanında çok el freni yaparak arabayı park ettik aslan. İnşallah motoru yakmam o ayrı bir şey ama. Dur tamam. Şimdi kurtardık. Kurtardık kurtardık tamam kurtardık. Ama kurtardın değil mi? <laughs> Abi istop ettik gene ya. Aynen Feri kurtardın aynen aynen. Abi araba. Ha kurtardım ya kurtardım tamam. Ova valla on numara park ettim. on numara kurtardım yani. Hiç yer modu modu kullanmadan. Şekil indir lan. Tıs eğiler insin. Körük mantığı hadi bakayım. Ay ne var ya? Sen bunları çekebilecek mi bilmiyorum ya. Valla sana güvenim sıfır sıfır sıfır. Ama yapacak bir şey yok. Sen neydi, otomatik miydin? Aynen. Tek otomatik arabam buydu bugün. Bari bunu kullanak otomatiğini. Sportun var mı lan? Hadi bakayım. Sen de yeni geldin, hiçbir videoda kullanmadık adam akıllı. Bir kullanak bir kere. Bir daha yapalım. Değil mi lan? Kornet. Yalnız Kornet var ya harbiden iyi geldi ha. Aha istop ettik gene. Ben bununla bir aslında karlı köy yolları da giderdi ha bu arabayla. Hiç ne zamandır. Eyvah.
Abi araba sığmıyor lan. Maruz, araba sığmıyor Maruz. Ne yaptın arabayı? Ha, değdirmişiz bile. Tamam. Fena. <laughs> Var ya bu Hyundai'ye güvenim sıfır şu anda ya. Hiç güvenmiyorum ama. Bakalım ne yapacak. Kaldırdık mı kaldırdık. Öbürünü de kaldır lan. Ha. Hadi bakayım. Full mü lan şu an acaba? Acaba shift G shift O ne oluyor? Bir dakika. Ha, shift G. Kaldır kaldır kaldır. Onlar o kadar kaldırmıyormuş, tamam. En çok bu kaldırıyormuş. Tamam, kaldırdık. Güzel. Evet, dördüncü arabamızı yükledik. Gidiyoruz beşe. İnşallah gideriz. <laughs> Sport var mı? Sport yok arabada. Olsa şaşarım. Eyvah. O araba nereye gidiyor lan? Biz onu el freni çekmedik mi acaba ya? Galiba el freni çekmedik abi. Öyle hareket etmemesi lazım normal. Viteste bırakalım. El freni çekmişiz ama ön taraf boşluğu olunca araba arkaya doğru çekmiş. Hadi bakayım bak şimdi hareket etmez. Oha. Abi bu arabanın gitmesi imkansıza yakın bir şey ya şu anda. <laughs> Adam öldü aga. Vallahi araba öldü. İmkansız, impossible, impossible. Araba düz gitmiyor. Şimdiden düz gitmiyor ki. Dur şunu şöyle bir yapayım bir. Harbi gitmiyor. İçten de gidemiyor zaten bu arabayla. Oo, bir de en uzun yolu buna bıraktım ben ya. İmkansız. Gider mi? Bilmiyorum ki. Gidiyor be ha. Gidiyor da frenlersek ne olur onu merak ediyorum. Denizden bir freni koysam ne olur acaba? Bir koyayım mı lan fren? Dur bakayım. Yok lan gene fren tutuyor lan. Üf, ama direksiyonun bir tepkimesi var. Sormayın. Hmm. Hadi aslanım. Abi vites düşürdü. Aslansın sen be. Kaplansın yürü. <laughs> Bağırıyor ama nereye bağırıyor kendi de bilmiyor. Bak bağırıyor, deli gibi bağırıyor. Abi buradan sağa döneceğiz de geniş almamız lazım. Hadi koçum. Hadi dönersin. Döndüm hepsi. Vallahi döndü. Oha, çok iyisin. Beklediğimin üstünde performans. Abi araba kaymıyor lan. Ben burada kalır dedim ha. Hatta dedim ne güzel komik bir şey çıkar diye düşünüyordum. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Çok sade. Bu ne lan, böyle araba mı olur? <laughs> Eh, olmamış bu araba. Böyle güzel gitmemesi lazım lan. Sevmedim. Araba dedim biraz kalır kardeş ya. Bu ne ya? Solda falan bir yol yok mu? Gideyim bilerek. <laughs> Şuradan mı girsek ya? Çapraz bir şekilde. Tarladan gideyim eve kadar. Aslında şuradaki yere gideceğiz. Şu tarladan gitsek ne olur ya? <laughs> Tarladan gireyim.
Şimdi ben bu arabayla evin içine girersem büyük ihtimal çıkamam. Oradan dönemeyiz. Döner miyiz? Bilemedim. Dönebilir miyiz acaba evin orada? Arkadaki ağaçların orada dönemeyiz değil mi? Hiç zorlamayayım. Zorlasam mı? <laughs> Evet, Hasan'ın kombosu. Dur bakayım dönebilir miyiz lan? Hasan dur bakayım. Hasan sen böyle dur bakayım. Buradan döner mi? Dönmez ya. O kadar da değil. Hiç zorlamaya gerek yok. Eyvah, istop ettirdik. Daha arabaya çalıştırmadan istop ettirdik. Helal olsun be. Hasan'ımın olması be. Hasan'ım gitti. <laughs> Söylemiştim değil mi? B on iki acil. Gel bakayım şöyle. Tak. Ha. Hasan'ın kombosu kendi kendine daha hayır yok. Freni şey yapmıyor. Pati bile atmıyor. Çıkmazsa Hyundai'yle yer değiştiririz. Artık yapacak bir şey yok. Gel bakayım. İndir. Bum. Büyük ihtimal gidemeyeceğiz de dur bakalım. Buna ne oldu lan? Ha, gölgeymiş dedim. Araba önüne oldu. Yandı mı acaba motoru? Gitmiyor ki. Vallahi gitmiyor araba. <laughs> Dur şimdi. Burası biraz tehlike. Burayı nasıl bindireceğiz biliyor musun? Şuradan şöyle baka baka bindir. Gel. Gel. Gel aslanım. Tamam. Tamam. on numara mal. Ne oldu lan? Ha. Evet, shift diye. Aslında ilk, ilk shift T yapacağız abi. Arabayı kaldır. Bak araba da kalkıyor. <laughs> Sonra bunu da kaldıracağız. Aslında şey indirmek lazım da araba fazla kalkmasın diye. Neyse öyle olsun. Evet, beşinci arabamızı aldık. Komboya yazıklar olmasın. Hadi bakayım ne yapacak. Gitmez. Pek içe, iç açı değil pek. Combo. Ne oldu sana combo? <laughs> İyi gidiyor. Aslan. Eyvah. Lo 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 lo. Eyvah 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 eyvah. Çok hızlı gittin. Yapma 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 yapma. Ne oldu lan? Arkada bir şeyler oluyor. <laughs> Araba düştü lan. Araba düştü. Dur oğlum, şehre kadar götürecektim. Araba düştü derken ya. Dur biraz oynayak ya. Abi niye düşüyorsun ya? İn aşağı. Araba düştü ya.
Bekle. O da yamulmuş ama olsun. Hep şu Fior'un yüzünden ya. Geliyorum lan Fior'una. Geliyor. Tamam. Kaldır. Gücü yetmedi lan arabanın. Kaldıramadı lan resmen. <laughs> Kalktı. Kalkmıyor diyorum. Kaldır diyor. Kalkmıyorum diyor. Kaldır diyor. Komu taşıyabileceğim lan. Kalkabileceğim. Allah inşallah burada kalkarsın komu. Kalkamazsan al geçeriz. Hadi bakayım. Aslanım yaparsın. Koçumsun sen. Ulan buradan döner miyiz? Soldan gideyim. Daha çok tehlikeli oldu. Bir anda çok korktum sağdan dönemeyiz diye. Orası çok viraj alıyor. Ama burada da dönmek biraz zor olacak. Çünkü şuraya kaldırma... Yo rahat lan. Rahat döndüler. Vallahi rahat döndü. Beklediğimden çok daha rahat döndüler. Hayret. İlk defa beni üzmeden gittiler. Ciğerli makine be. <laughs> Nasıl gidiyor ama? Hepsi yamuk yumuk gidiyor. Helal olsun be size. Bir tane düzgün gideriz yok. O da güzel. Ulan bir koyacağım el freni. <laughs> Aa ben buraya geçecektim. Ben nereye gidiyorum? Allah yavaş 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 frene basma. Böyle frene basma. Basma basma basma. Şimdi buraya nasıl döneceğiz? Dönemeyiz de. Bitti, geçmiş olsun. Evet bir yer buluruz. Zaten bir kere freni koyuyorum. Araba sağ solu ayrı oynuyor. Devam. Ne bağırıyor be? Aslansın. <laughs> Hıp hızlanayım be. Hatta video bitti. Şöyle basıp nereye gideceksek ne kadar hızlanabilecek acaba? Bas lan. Ha bunun sonrası da var. Alsın lan. Eyvah ko. Çok hızlandık. Yavaş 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 yavaş. Yok taşıyamadık arabayı. Ne oldu lan? Arkası dağıldı. Abi geri düştüler ya. Bu arkadaki arabalar nedir böyle ya? Vallahi bu nedir ya? Bu nedir ya? <laughs> Evet işte evet. Neyse dostlar, araba taşıdı. Vallahi beklediğimin çok üstünde bir performans sağladı. Helal olsun alır benden yani. Güzel oldu. Vallahi beklemiyordum bu kadar iyi taşımasını. Taşıdı, güzel oldu. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devam gelmesini istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Ve dediğim gibi en başta güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.